Evet arkadaşlar. Güneşli bir Ankara sabahından herkese merhaba.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Oltası suda olan arkadaşlara mıydı sadece?
Evet. Herkese rast gelsin ya.
Biz bugün bize rastgele olsun.
Rastgele.
Oltası suda olan arkadaşlarımıza da rastgele olsun.
İnşallah bugün
Bugün bir siftah yapalım.
İnşallah uzun zaman sonra bir şeyler olsun artık ya.
İnşallah. Bize rastgele arkadaşlar.
Evet.
Bugün Uğur'umuz Mustafa'yı getirdik. Amcasının şapkasını takmış ama olsun yine. Mustafa.
Var mı Mustafa söylemek istediğin bir şey?
Bir şey yok. Oltası dolan herkese rastgele.
O zaman balık alınca görüşmek dileğiyle diyelim.
İnşallah hemen en kısa zamanda.
Herkese rastgele.
Bir fotoğraf.
Evet arkadaşlarım. Bugün yine güzel bir gün. Geldik bakalım siftahımız olsun diye.
Sırtı yapıyoruz. Kahvaltımızı yapıyoruz. Ondan sonra atçek yapmaya devam edeceğiz.
İnşallah.
Nasip bakalım. Bugün nasibimizde ne varsa onu göreceğiz inşallah. Yeter Mustafa.
Su çok güzel.
Evet. Su güzel, hava güzel.
Hava güzel. Esinti yok.
Her şey çok güzel.
Nasip olursa birazdan da balıklarımızı çekince videoya ekleriz. Değil mi Mustafa arkadaşım?
Rabbim de suyu vermiş.
Elhamdülillah.
Vallahi.
Elhamdülillah.
Baraj dolu. Şimdilik.
Şimdilik güzel su var maşallah gerçekten. Evet arkadaşlar, bize rastgele olsun. Devamı az sonra. Heyecanlanalım biraz.
Evet.
Arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Balık tutamıyoruz işte ise manzara bari çekelim. Ankara'mızın güzide barajlarından <laughs> Kurtboğazı Barajı'nın koylarını geziyoruz şöyle. Çok güzel, sessiz, sakin, temiz bir hava var bugün. Ne yapalım? Hep balık tutacağız. Biraz da gezelim.
Tutmaya çalışacağız.
Ya.
<laughs>
At çek yapa yapa yorulduk. En azından koyları gezelim dedik. Sırtı yapıyoruz. Güzel bir hava var. Manzara çok güzel. Yurt dışına gidecek paramız yok. Ne yapalım biz de Ankara'mızın güzel yerlerini gezeriz.
Şuna bak ya.
Evet.
Maşallah.
Kurtboğazı'nda gelip gelmek isteyip de gelemediğimiz yerler. Sadıç buralar.
Evet. Yoldan geçerken gördüğümüz yerler.
Mustafa kardeş ne yaptın ya? Sen bu işi biliyor Mustafa. Siftah sende Mustafa.
Şuraya bak ya. Çok güzel ya. Ne işimiz var Maldivler'de dayı.
Yani.
Evet. Bir de balık tutarsak değme keyfimize. Rastgele o zaman, hadi bakalım görüşürüz. Evet Sadıcım. Bu sporu yaptığını biliyorum.
Daha yaptık Sadıç inşallah.
Oo iyi perch lan. Vallahi iyi perch ha. Takoz. Mustafa al.
Gördün mü?
Gördüm. Bana doğru geçsene.
Getiremiyorum.
Çok iyi perch ha. Vallahi bak. Hoppala. Siftah senden bereket Allah'tan Sadıç dur.
Hadi bismillah.
Tut şunu. Yan çek ama.
Evet Sadıç.
Sadıcım seni pörçün.
Evet benim pörçüm.
<laughs> İzimiz bildi.
Hareketi de yap Sadıç.
<laughs> Vallahi yüzümüz güldü lan.
<laughs> Bize rastgele arkadaşlar. Balığı oynadı şimdi. Hareket etmeden, kaçırmadan.
Evet. Oltası dolar herkese rastgele.
Rastgele.
Sen oltayı bıraksana.
At çek yapmaya devam sadece.
Rastgele Sadıç.
Ne yapalım? Kollarımız yoruldu ama yemek olmayınca yemek olmuyor.
Aynen öyle. Avın canlı olsun Sadıç.
Tamam. Sen beni balık tutunca videoyu çekme. At çek yaparken çek.
Öyle yapayım dedim. Boş boş çekeyim bari dedim. Bu senin şansın artık, yapacak bir şey yok.
Nasip değilmiş be.
Videoyu yeni çekiyoruz Sadıç.
Nasıl ha?
Vallahi videoyu yeni çekiyoruz. Basmayınca çekmiyormuş demek ki.
Sadece.
Vallahi Sadıç sana oyun yaptım herhalde.
Yansın.
Çekememişim Sadıç'ta. Şimdi yeni açtım videoyu. Sen bu işi biliyorsun Sadıç.
Usta. Dur.
Tutayım alttan bari.
Dilime girmiş.
Bırakıyorum. Ama ben çıkartırım, sen balığı al.
Evet Sadıcım, sana rastgele. Gerçekten. Wow. Yap hareketi Sadıç.
Dur, kanıyor. İyi hayvan. İyi kanadı lan. Salacaktım ama. Sadıç. Maalesef.
Sadıç durdurayım mı videoyu?
Salsam da yaşamaz gibi.
Yo, şeyi çekince.
Tüney abi kasıtlı mı yapıyorsun sen benim tuttuğum balıkların videolarını çekmiyorsun dayı? He?
Birazcık.
Amacın ne la senin?
Amacım seni meşhur etmemek.
Vallahi bak ya. Bu ne kardeşim? Tutuyorum, tutuyorum, tutuyorum.
Telefonu yeni aldım ya Sadıç, söylemeyeyim dedim. Düğmesine basmayı unutmuşsun. Ben direkt gösterince çekiyor sananlardan almışım.
Çek demedin ki sen çeksin.
Çek dememişim ben de. Düğmeye basılandanmış meğerse ama yine o kurtarırken çektim canım video.
Senin yüzünden bir daha balık tutmayacağım ya. İsyan edeceğim ya bu balık işine.
Ya o kadar olur mu ya? Sen tut, bir dahakine öğrenirim ben. Düğmeye basılacağı bir şey.
Bak sen konuşuyorsun ama ben de seni çekmiyorum, haberin olsun. <laughs>
<laughs> Yapmasa da hiç.
Kıyıdan şöyle bayağı olta atanlar var.
Kampa gelenler var.
Valla at çek yaptık. Kollarımız ağrıdı sabahtan beri. Biraz dinlenelim dedik. Sırtı yapalım dedik. Sırtı yapıyoruz. Yorulduk mu Mustafa?
Yorulduk.
<laughs> Ne iş yaptın Mustafa? Akşama kadar o ben gibi böyle oturdun. Başka hiçbir iş yapmadın, yoruldun.
Sen yorulmadın mı?
Yok, kolum ağrıdı şöyle atmaktan.
O zaman ben de yoruldum işte. Ben de aynı şeyi yapıyorum.
Evet ama ben de motorda sürüyorum ya. Şoförlük var bende. Ehliyeti falan da var benim. Kimseye vermiyorum direksiyonu, görüyorsun değil mi?
Görüyorum.
<laughs> Vay vay.
Sahte canlı çıktı ama.
Evet, sahte canlı çıktı.
İlk suya girdi. İlk atışta aldı yani.
Aynen öyle. Attığımdan tuttuğu bir oldu. Onu ağzı açık bekliyormuştu geçenki gibi.
Aynen öyle. Aynen öyle oldu.
Yapma.
Yapma.
Bunun hakkında ne düşünüyorsun Tünay amca?
Düşüncelerimizin hepsini söyledim Mustafa. Düşüncem kalmadı. Düşüncem şu an babandan bir tane daha fazla balık tutmak.
Sen ne düşünüyorsun baba?
Ben de bir balık daha tutup video çekmek istiyorum. Tün amcana inat. Ya da sen tut da seni çekelim bu sefer de.
Olur. Sıra bende.
Hepimiz birer tane var tutalım.
Aynen öyle.
Sıra bende. Baba. Buraya.
O zaman rastgele Mustafa.
Rastgele.
Rastgele.
Arkadaşlar bugün de bir av gününün sonuna geldik. Bir tane perch, bir tane turna kandırdık. Vakit geldi artık. Erken ama işimiz var. Onun için avı sonlandırıyoruz. Size bir şey demek istiyor musunuz arkadaşlar?
Evet, güzel bir gündü yine. Siftahımızı yaptık. Eğlencemizi aldık. Havamızı attık kendi kendimize. <laughs> Seni yakaladığın balığın fotoğrafını, videosunu çekmesek de kurtarırken çektik.
Nasip değilmiş ya. Ne yapalım?
Güzel geçti günümüz.
Bugün de böyle oldu.
Eğlenceliydi arkadaşlar.
At çek yaptık, sırtı yaptık. Güneşte yandık. Ama güzel bir gündü.
Evet.
Stres attık.
Eğlenceli geçti yani gerçekten.
Balık tutmak da buna bir artı zevk kattı. Güzeldi yani. Mustafa, senin için güzel miydi?
Güzel.
Evet. Bir dahaki avda görüşmek dileğiyle. Herkese rastgele.
Herkese rastgele.
Rastgele.
Olta suda olan herkese de rastgele. Görüşmek dileğiyle.